Merhaba arkadaşlar. Biraz uzun aradan sonra tekrar birlikteyiz. Malum bu deprem faciası maalesef gerçekten hepimizin moralini çok bozdu. Hepimizi çok derinden üzdü. Çok derinden yara açtı. İnanın samimiyetle söylüyorum. Ben de çok etkilendiğim için yani bir ders videosu çekemedim yani. İçimden gelmedi çekmek. Onun için biraz böyle ara vermiş olduk. Hepinizden özür diliyorum. Aynı zamanda anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Evet, Neşet Usta'nın bir eseriyle giriş yaptık. Yine telif hakkı, hak taleplerinden dolayı eserin tamamını burada icra edemedik. Eski kanalımız olan Doçent Doktor Mehmet Kınık adlı kanalda eserin tamamının icrasını bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Neşet Usta'mızın bu çok güzel, çok değerli, sevimli, neşe dolu eserini şimdi bölümler halinde birlikte yavaş yavaş öğrenmeye başlayalım. Arkadaşlar bu arada videonun başında da gördüğünüz gibi La Hicaz dizisine geçmiş olduk. Bundan önce Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar ve Düz Dara Yar, Düz Dara türküleriyle Re kararlı Hicaz'ı icra etmiştik. Yani Re üzerinde Hicaz dizisiyle bu eserleri çalmıştık. Şimdi karar sesimizi La'ya taşıyoruz. La sesine. La kararlı çalacağız. Neden Re'den çalmıştık? Hicaz makamındaki o artık aralık dediğimiz geniş aralık Re kararda öncelikle kavramamız, basmamız, anlamamız daha kolay olduğu için Re kararlı çalmıştık. Nasıl ki Re, Mi, Fa, bakın burada basılabiliyor rahat. Hatta kaldırmadan birinci parmağı, ama bunu kaldırmadan La kararda basamayız. Bakın burada mutlaka kaldırmamız gerekiyor. Biraz geniş bir aralık. Önce Re kararda bir alıştırma yaptık. Alıştırdık kendimizi. Şimdi La karara geçtik. Bakın Si, Do diyez. Biraz oradaki aralığı kavradıktan sonra La kararı geçmenin daha doğru olduğunu düşünerek metodolojik olarak bu şekilde La karara şimdi geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Dane dane benleri var türküsüyle de La karara geçmiş olduk. Evet, birinci ölçümüz Si bemol do diyez arızalarını unutmayalım. Dizinin içerisinde fa diyez 2, bazı kaynaklarda fa diyez 3 olarak yazılabilir arkadaşlar. İkisi de aynı perdedir. Neden dolayı aynı perdedir? Aslında fa diyez 2 ile fa diyez 3 aynı olur mu derseniz ama şu andaki günümüzdeki bağlama perde bağlayışlarının hemen hemen tamamına yakını fa ile fa diyez arasına bir tane perde koyuyorlar. Bir perde. Dolayısıyla fa diyez 2 ile fa diyez 3 aynı olmuş oluyor arkadaşlar. Fa burası bakın.
Fa diyez burası. Arada bir perde var. Onun için fa diyez 2 ya da fa diyez 3 burayı aynı perdeyi kullanıyoruz. Ama ben terminolojik olarak, yazım olarak fa diyez 2 şeklinde kullanıyorum. Size de bu şekilde tavsiye ediyorum. Yani ikilemden kurtulmak için. Evet, la, si bemol, do diyez, re, mi, fa diyez 2, sol, la. La, sol, fa natürel, mi, re, do diyez, si bemol, la karar. Birinci ölçüden başlıyorum arkadaşlar. Sus. Mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, fa, mi, re, re. İki ölçü çaldım. Bu arada parmak çarpmalarını unutmayalım. Bakın es, mi, fa, mi, re, re, do, mi, rem, rem, do. Rem dedim, re, mi. Yani bu şekilde ifade etmek daha çarpma olduğunu anlamamız açısından daha doğru olduğunu düşünüyorum. Mi, rem, rem, do, mi, rem, rem, do, re, mi, fa, mi, rem, re, mi, rem, re, karaman, kara. Bakın burada çarpma yaptım. Mi, rem, re. Devam ettim. Do, do, re, rem, do, do, si, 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 do, do, si, si, la. Do, do, re, re, do, do, si de çarpma var. Re, do, re, do'dan re'ye, do diyezden re. Re, do, do, si, re, do, re, do, re, si, do, re, do, re, si. Dor, dor der gibi de yani söylüyoruz. Dor, do, re değil de dor, dor. Yani re'nin re'sini, dor, dor gibi. Yani ben böyle yapıyorum daha doğrusu da siz de onu bu arada açıklamış oldum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. İkinci satır karara geldik. La, la, si, la, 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 la. Buraya kadar birleştirdim. Mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, re, do, do, si, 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 do, do, si, si, la, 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 si, la, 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 la. Evet, 6. ölçü, ikinci satırın ikinci ölçünden söz girişine başladık. Es, mi, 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 sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, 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 mi, mi, re, re, do, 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 re, do, re, do. Yine burada benleri var kısmında mi, mi, mi de yine çarpma yaptım. Es, mi, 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 es, mi, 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 Mi. Arkadaşlar es mi mi terazi tartımı, es mi mi. Yalnız terazinin T'si S'e gittiği için iki alttan vuruyoruz bize. Es alt alt, es mi mi, es alt alt. Sonra sol fa sol fa derken fa diyez 2 geliyor arkadaşlar, burada dikkat edin. Fa burası, fa diyez 2, fa'nın bir ileri perdesi tiz olanı. Sol fa sol fa mi mi re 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 mi mi re re do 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 re do re do mi rem rem do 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 re do do re de yapabilirsin. Do do re gibi yani do do re. Devam ettim. Üçüncü satırın ortası. Es mi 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 re re do re re mi mi re re do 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 re re do do si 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 do do si si la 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 si la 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 la. Evet, baştakine çok benzer bir ezgi. Devam ettim. Dördüncü satırın son ölçüsünden es mi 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 sol fa sol fa mi mi re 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 mi mi re re do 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 re do re do sus mi fa mi re re do re mi fa mi re re do re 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 do do si do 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 si si la la si la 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 la. Burada arkadaşlar 6. satırdaki mi fa'yı birinci ve ikinci parmaklar yazmışım ama 3-4'te de basabilirsiniz. Teknik olarak daha güzel duruyor aslında. Mi fa mi rem rem do. Yine rem rem do geldi. Re mi fa mi rem rem do re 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 do do si re do do si do re do re yani. Do do çarpma yapıyoruz. Vuruş değil. Si do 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 si si la la si la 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 la. Ve son bölüm kıymetli arkadaşlar. Buradaki son ölçü, birinci satırın son ölçüsündeki sol fa mi re re do. Oraya biraz dikkat etmeniz gerekir. Ayrıca pratik yapmanıza da fayda var orayı. Geçtim. Salına salına kısmı. Sus. Mi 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 re re do re re sol fa mi re re do es re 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 do do si do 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 si si la la si la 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 la. Gördüğünüz gibi kolay bir eser. Aslında seviye olarak bundan daha zor eserleri daha önce çaldık. Bu seviye olarak neden burada arkadaşlar? Konu ve ünite olarak farklı bir ünite olduğu için Hicaz makamının la kararda olanı yeri ondan dolayı burada arkadaşlar. Yoksa daha önce acelitesi bundan daha zor eserleri çaldık. Ama o makamlar içerisinde çaldık. Burada la karara geçtiğimiz için ünite konu değiştiği için bunun yeri burada kıymetli arkadaşlar. Onun için yani hoca bu kolay eseri neden buraya koymuş 80 küsürlere falan işte 123. sayfaya diye düşünebilirsiniz. Sebebi o arkadaşlar. Konu değişiyor. La karara geçtiğimiz için.
Evet kıymetli arkadaşlar, bir aradan sonra, uzun bir aradan sonra dersimizi tekrar yaptık ve sizlerle kavuştuk, bir araya geldik. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.